Merhaba Akasya ablaya hoş geldiniz filan. Ablaya aklı başında değil ama. Akasya ablaya hoş geldiniz. Sıra gecemizi de tak tak. <laughs> Hadi başlıyorum. Akasya ablaya hoş geldiniz. Bana bir takım sorularınız olmuş. Çünkü geçenlerde bir arkadaşın mektubunu okumak gafletinde bulundum. <laughs> Yo hayır, gerçekten seve seve okudum ve cevapladım. Doğal olarak bunu fırsat bilen başka fırsatçı arkadaşlar <laughs> sorunlarından bahsetmişler. Tabii ki çok hoşuma gitti. Tabii ki bana istediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de bir nevi sizin güzin ablanızım değil mi? Akasya ablanızım yani. E, sorularınızı videonun altına sorabilirsiniz. Mail adresime atabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım. Genelde böyle ortaya karışık cevaplar veriyorum. Çünkü ortaya karışık sorular geliyor. Birbirine benzeyen sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bir tane örnek soru seçmek suretiyle, e, lakin gençlikte dertler hep birbirine benziyor şekerim. Evet, ilk soru sevgili e, öğrencim ve asistanım Aysima'nın sesinden geliyor. Buyurun dinleyelim.
Sevgili Akasya abla. Öncelikle merhaba, seni çok seviyorum.
Canım gel.
Sorum şu. Sevgilimden yeni ayrıldım. O dost kalalım diyor ama ben istemiyorum. Sence eski sevgiliyle dost kalınır mı?
Değişir, göreceli. Yani ona karşı bir kere duyguların var mı? Eğer duyguların varsa iş biraz karışır. Eğer duyguların yoksa ve aynı ortamdaysanız, ortak arkadaşlarınız varsa e, bu ortamı bozmamak adına ve ona kızgın değilsen, bunları da konuşmanız gerekiyor tabii. Bunlar da hassas konular. Ama aynı arkadaş grubundaysanız vesaire arkadaş kalmanız daha sağlıklısı. Bir kere zaten birine küsmek, o kızgınlığı biriktirmek çok saçma. Hele özellikle gençlikte yaşanılan ilişkilerde. Kırmış olsa bile seni, diyelim ki aldatmış bile olsa aslında kendini aldatmış oluyor biliyorsun. Ya da haksızlık yapmış olsa ya da yalan söylemiş olsa aslında kendine yalan söylüyor. Ne olursa olsun içeriye girmiyorum ama e, ortak arkadaşlarınız varsa bir kere zaten onlara bu konuyu çok fazla e, yansıtmayın ve ikinci, üçüncü şahıslar üzerinden tartışmayın derim. Ve e, arkadaşlık ortamının bozulmaması açısından onunla arkadaş kalın, sineye çekin, İçinizde de halledin, affedin derim daha çok. Çünkü ne demişler? Sev kurtul, affet kurtul.
Sevgili Akasya abla. Birinden çok hoşlanıyorum ama aramızda yedi yaş fark var.
Oo.
Sence yaş farkı ileride bize sorun yaratır mı?
İleriyi bilemeyeceğim. Aslında daha çok gençken sorun yaratabiliyor. Mesela ben, benim eşim benden yedi yaş küçük biliyorsunuz. Erkeklerin küçük olması da çok fazla rastlanılan bir mevzu değildir. Ama belli bir yaştan sonra, yani otuz yaşından sonra beş altı yaş, yedi yaş, hadi birazcık aslında ciddi bir yaş aralığı çok da fark etmiyor. Çünkü belli bir olgunluğa, belli bir seviyeye gelmiş oluyorsun. Yine bile fark ediyor ama çok da fazla fark etmiyor. Ama gençken, yani ben hatırlıyorum, ben on beş yaşındaydım. on üç yaşında arkadaşımızın kardeşi vardı. Yanımıza bile gelemezdi. Yani şu anda benim eşim bir kere, benim eşim bizim odaya giremezdi mesela. üçe kadar sayıyorum. Yoksa geliyor terlik falan derdik herhalde.
Çünkü o yaşlarda yaşlar önemlidir. Üniversite çağındayken de biraz önemli olabilir. Sen üniversitedesindir, sevgilin mesela okul okumuyorsa bu ciddi bir şey. Sen lisedesin, o üniversitedeyse biraz ciddi bir şey. Çünkü biraz konsantrasyonunu bozabilir. Yani yaş farkı iki üç yaş, hadi bilemedin dört yaş tamam da yedi yaş gençken biraz fazla olabiliyor. Eğer kendine güvenebiliyorsan, kendine fokuslanıyorsan, domine olmayacağını, yani birinin tahakkümü altına girmeyeceğini düşünüyorsan tabii ki bence yaşa bu ilişkiyi derim. Arkasında dur derim. Ama yedi yaş özellikle işte sen lisedeysen, o üniversitedeyse, aranızda farklılıklar varsa özellikle eğitimde bu çok ciddi sorunlara yol açabiliyor. Yani eğitimine, hayatına engel olmuyorsa tabii ki yaşa derim. Hoş da olabilir. Yani kendinden yaşça büyük birisinden çok fazla şey de öğrenebilirsin. İşler ters de gelişebilir. Yani madalyonun iki yüzü var aslında. Buna dikkat etmek gerekiyor biraz ama yine de e, ben her zaman erkek arkadaşlarımı benden birkaç yaş büyük seçerdim. Öyle hoşuma giderdi. Şimdi belki <laughs> böyle kendimden çok genç birisiyle evlenmiş olabilirim ama belli olmuyor. Onlar değişiyor.
Sevgili Akasya abla, dört yıldır bir çocuktan hoşlanıyorum ama o beni arkadaşı olarak görüyor. Ne yapmalıyım? Arkadaştan sevgili olunur mu? Olursa nasıl olur? Bana bir yol göster lütfen.
Aslında burada gerçekten karşılıklı konuşmak isterdim. Durumun platonik de olabilir. E, duygularını e, sen biliyorsun, tarttın tabii çok uzun süredir belli ki. dört senedir mi hoşlanıyormuş? Ha evet, bayağı bir süredir tartmışsın. Ama bu sürede bir şey olacak olsaydı belki olabilirdi. Yalnız yine de umudunu kırmak istemiyorum. Çünkü böyle uzun süreli şeyler, yaş büyüyor, gelişiyorsunuz, değişiyorsunuz. Birdenbire o da seni öyle görmeye başlayabilir. Bir sevgilisi ya da ilişkisi yoktur diye umuyorum. Yokmuş değil mi? Bir de bazen bir de öyle bir soru gelmişti. Onunla aslında karıştırdım. Ee, bir de hoşlanıyormuş, kaç sene olmuş. Bir de bir sevgilisi varmış. Acaba duygularımı açsam mı dedim ki kesinlikle hayır. Yani bir kere zaten o ilişkinin bitmesini beklemelisin dedim ben o arkadaşa. Çünkü hiçbir zaman işlemeyebilir. Kaldı ki hem arkadaşından olursun hem de aşık olduğun kişiyle olan olabilecek, gelişebilecek şeyleri mundar etmiş olabilirsin. Çünkü genelde uzun süreli ilişki ise bir de ara tampon ilişki olarak arada kaynama olasılığın çok yüksek. Aslında bu konuya da değinmek istiyorum. Uzun bir ilişkiden çıkmış birisine karşı hisleriniz varsa biraz bekleyin derim. Çünkü o arada mutlaka bir geri dönme olasılığı olabilir. Karşı tarafı bu gaza getirebilir biliyorsunuz. Yani bir hayatına birisi girsin, özellikle biz kadınlar, kızlar, kadınlar yani e, dişi kısım bu şeylerden çok etkileniyoruz. Bıraktığımız, yüzüne bile bakmadığımız sevgilimiz bir bulsun yeni bir kız arkadaş, Allah birden kıymete biniyor biliyorsunuz. Hepimiz yaşamışızdır. Hepimiz iki tarafta da olmuşuzdur bu arada. Yani ben iki tarafta da oldum. Benim de başıma geldi aynı şeyler. Yani hem e, sevgilimi terk etmişim, Bir hafta sonra bir kızla çıkmaya başladı. Oo, hemen barışalım falan da dedim. Ya da böyle sevdiceğim yeni başlamışız. Cart diye birdenbire geçmişten eski sevgilisi çıktı ve ben geri istiyorum sevgilimi dedi. Yani bunu yapıyoruz. Yaptık zamanında. Doğru bir hareket değil. Genel olarak senin durumuna dönecek olursam canım kardeşim. dört sene olmuş, dört senedir hoşlanıyorsun, söyleyememişsin, bir şekilde belli et ya da ettiysen de acaba cevapları, işaretleri okumak istediğin gibi mi okuyorsun? Birazcık daha açık mı olsan acaba? Yani dostluğunuzun durumuna göre, onun şu anda ilişkisi var mı yok mu? O duruma göre filan e, biraz hareket etmek gerekiyor. Eğer duyguların varsa daha fazla saklama bence. Bir şekilde belli et ya da konuş derim. Git konuş bence. Seviyorsan git konuş bence. Şimdilik bu kadar. Ee, soru cevap e, videolarını daha fazla çekmeye çalışacağım. Ee, eğer sorularınız varsa sizin de videonun altına tık tık yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Lütfen abone olun. Unutmayın. Değil mi yavrum?